Merhabalar, ben Ege. Bugün çok değişik bir tane oyunda daha şeyim. Bu aralar değişik değişik oyunlar oynuyorum. Bu oyunumuzda da Amerika'da iç savaş var. Şimdi iki takım var. Ben ilk önce şuraya atayım, şurayı alayım. At, attım şuraya. Şurayı da alayım. O çok güçlendi. Orası çok güçlendi. Oraya da çok birlik attık aga. Burası bayağı kasıldı yalnız. Şimdi ben buradan... Aa, bunlar takım mı lan? Şunları... Orayı da bizim kontrol... Ya yeşiller çok sıkıntı. Yeşiller çok sıkıntı. Yeşiller acayip kasıldı. Lan <laughs> biriyle kurtuluyor sürekli. Lan geber artık, geber. Ya atıyorum bunları, uğraşamam. Şimdi ben şurası güçlenmeden direkt orayı alayım. Sonra buralarda da bayağı birikmiş. Ee, bütün birliklerimi atıyorum ben yüzlüğe. Hadi bakalım. Dur, o çok güçlendi. Orayı da aldık da çok az şey var şu anda. Heh, tamam, şimdi bütün her yeri şöyle yaparım. Tamam, şimdi neredeyse hepsi benim oldu. Direkt şuraya ben atıyorum. Sonra şuraya da kaç tane attı lan acaba oraya? Orası artık benim. Şurası nasıl şey olmadı? Ve kazandım. Evet, zorluydu.